Nisa 102 Kırık Meal. Ve izâ kunte, sen bulunduğun zaman nerede? Fihim, onların içinde. Fe akamte, kıldırdığında kime? Lehum, onlara neyi? Es-salate, namazı. Feltakum, namaza dursun kim? Taifetun, bir cemaat, kimlerden? Minhum, onlardan. Kiminle beraber? Ma'ake, seninle beraber. Vel ya'huzu, alsınlar neyi? Eslihatahum, silahlarını. Fe izâ secedu, secde ettiklerinde, yani seninle beraber namaza duranlar secdelerini bitirip bir rekatı tamamladıklarında, felyekûnu, olsunlar nerede? Min verâikum, arkanızda, yani düşman karşısında duran arkadaşlarının saflarına dönsünler. Vel te'ti, gelsin kim? Taifetun uhra, diğer bir cemaat, öyle cemaat ki lem yusallu, kılmadılar, yani hiç kılmamış olanlar gelsin. Fel yusallu, kılsınlar kiminle beraber? Ma'ake, seninle beraber, yani senin kalan ikinci rekatına uysunlar daha. Vel ye'huzu, alsınlar neyi? Hidrahum, ihtiyat tedbirlerini daha. Ve eslihatahum, silahlarını. Vedde, istedi kim? Ellezine, o kimseler ki keferu, kafir oldular. Neyi? Lev tagfulune, sizin gaflet etmenizi. Neden? An eslihatikum, silahlarınızdan daha. Ve emtiatikum, eşyalarınızdan. Yani kafirler isterler ki siz silahlarınızı ve eşyalarınızı unutasınız da feyemilune, meyletseler kim üzerine? Aleykum, sizin üzerinize neyle? Meyleten, bir meyille, öyle meyil ki vahideten, tek, yani üstünüze derhal bir baskın yapmak isterler. Ve la cunaha, hiçbir günah yoktur kim üzerine? Aleykum, sizin üzerinize. İnkâne, eğer varsa kimde? Biküm, sizde ne? Ezen, bir eziyet, neden? Min matarin, yağmurdan, ev kuntum, yahut olduysanız kimler? Marza, hastalar, yani yağmur veya hastalık sebebiyle silahlarınızı taşımak size zor gelirse sizin üzerinize hiçbir günah yoktur. Ne hususta? En taza'u, koymanız, bırakmanız da neyi? Eslihatakum, silahlarınızı. Ve huzu, yine de alın. Yine de alın neyi? Hidrakum, tedbirinizi. İnnallaha, muhakkak Allah, e'adde, hazırladı kim için? Lil kafirine, kafirler için ne? Azaben, bir azap, öyle azap ki mühina, alçak edici. Ve iza kunte fihim fe akamte lehumus salate feltakum taifetun minhum ma'ake vel ya'huzu eslihatahum fe iza secedû felyekûnu min verâikum Vel te'ti taifetun uhra lem yusallu felyusallu ma'aka vel ya'huzu hizrahum ve eslihatahum veddellezine kafaru lev teğfulûne an eslihatikum ve emti'atikum feyemilûne aleykum meyleten vahideten ve la cunahe aleykum in kâne bikum ezen min madarin ev kuntum mardâ en tada'u eslihatakum ve huzu hizrakum innallâhe e'adde lil kâfirîne azâben muhînâ. Sen de içlerinde bulunup onlara namaz kıldırmak istediğin zaman ashabını iki kısma ayır. Onlardan bir kısmı seninle beraber namaza dursun, silahlarını yanlarına alsınlar. Böylece secde ettikleri birinci rekatı tamamladıkları zaman arka tarafınızda bulunup düşmana karşı dursunlar ve sonra hemen namazını henüz kılmamış olan diğer kısım gelsin, seninle beraber namazlarını kılsınlar ve onlar da ihtiyat tedbirlerini ve silahlarını alsınlar. O kafirler arzu ederler ki siz silahlarınızdan ve eşyanızdan gafil olsanız da üstünüze derhal bir baskın yapsalar. Eğer size yağmurdan bir eziyet olur yahut hasta olursanız silahlarınızı bırakmanızda size hiçbir günah yoktur. Yine de tedbirinizi alın. Şüphesiz Allah kafirler için alçaltıcı bir azap hazırlamıştır.